Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Rope Hero Video tavuğunu hileli yaptım. Ve Rope Hero'da bir bölüm boyunca Superman olacağım. Bu Super Hero ama biz buna Superman diyorum. Yani ben diyorum daha doğrusu. Bak böyle uçabiliyoruz işte, böyle lazer atabiliyoruz. Zaten bunu oynamıştım da şimdi daha detaylı ve güzel oynayacağım işte. Böyle hızlanıyoruz koşma butonuna basınca. Arkadaşlar videoyla kanala abone olmayı unutmayın. Ee, zaten Rope Hero izleniyor da yani. Arkadaşlar like atarsanız e, videom daha çok yayılıyor. Mesela daha çok kişi görüyor. O yüzden like atın ya. Sizden bir şey eksilmiyor ki. Ne olacak sanki atsanız. Neyse ama gene de size kalmış bir şey. Ee, şimdi gide nereye gidelim? Gidelim bir helikopterli yere. Ne tarafta kalıyordu? Kafam karıştı. Aa, ilk defa kayboldum galiba. İlk defa olmasa da uzun bir süre sonra kayboldum. Ya bu niye beş olmuş ya? Önceden on tane alabiliyorduk. Neyse. Bir çıkıp girerim. O elli tane alabiliyoruz. Vay be. Oğlum lan epey böyle. Neyse yeter bu. Lazer atalım size. Bak kaçıyor ha. Ama kaçmak bir işe yaramaz. Ah. Öbür tarafta kaldı galiba. Halat atarak daha hızlı giderdim de neyse araba çağırayım bari. Hileli nasıl olsa. Arkadaşlar silip tekrar indirmek uğraştırıyor ya. Oyunun en pahalı robotu hangisi acaba? Hepsi eşit. Aa, bu ne kadardı? Superman ne kadardı acaba? Ee, helikopter üç bin beş yüz elmasmış. Vay be. Ee, ama ben ilk önce araba çağırayım. Sonra helikopter yerinden alırım. iki yüz binmiş arabada. Vay be. Ya geliyor aracım. Superman'ken inşallah binebiliyoruzdur yani gene de. Bineriz ama ya niye binemeyelim? Bak yakalayacak beni ha. Bana göre G T A daha çok zevkli de ama bunun grafikleri falan da iyi yani. G T A çamur gibi oluyor bazen öyle. G T A San Andreas, G T A beş şimdi. Gerçi G T A beş telefondan oynayamazsın ki. Ee, bir yüz otuz gigabayt var galiba G T A beş. Emin değilim ama o kadar vardır büyük ihtimalle. Ee, yanlış yoldan gidiyorum ben.
Ee, benim telefon zaten yüz yirmi sekiz gigabayt. Ama video çektiğimizde yani bitiyor ha yüz yirmi sekiz gigabaytta. Mesela altmış dokuz, altmış dokuz değildi de ha altmış dört gigabayt da e, yani idare eder ama çok iyi değil yani. Hemen hafıza boşaltman gerekiyor. Bir de mesela siz oyun istiyorsunuz, ben onları indiriyorum, onlar da yer kaplıyor. Ama genellikle fazla yer kaplamıyor. Arkadaşlar bu arada istediğiniz oyunları e, söyleyin, oynuyorum bakın sırasıyla. Yani ilk önce kim mesaj atarsa bakıyorum. Mesela diyelim ki bir gün önce bir, mesela atıyorum e, P U B G oyna demiş. Ben oynuyorum ama mesela e, bir saat önce gelen mesaj, e, o videoyu bir gün önce gelen şeyi yaptıktan sonra, bir gün önce gelen oyunu oynadıktan sonra o oyuna geçerim. Ah, takla attım. Güzeldi ama denize düşmeyeydim iyi olurdu. Onu daha gitti bu da. Neyse zaten uçabiliyoruz. Pek hızlı değil ama idare eder bizi. Enerjimiz de çabuk bitiyor ya. Geldim. Uçmayı bırakayım. Bak çok kötü tarıyorlar ama roket atmıyorlar. İyi. Aa, yüksel. Şimdi nereye gidelim? Gidelim tanklı yere. Veya ne yapsın, ne yapalım bilmiyorum ki. Benim bir bölüm boyunca Superman olmam gerekiyor. O yüzden insan olmam yasak. Ne yapsam? Şöyle aklıma bir fikir geldi ama ben bilmiyorum olur mu? Aa, şunu böyle bir üzerine bir çıkayım, ne olacak? Aa, paraşütü gitti yere düştü hemen. H yazıyor. Helikopteri koyuyorum buraya. Önceden helikopteri buraya da değildi de işte bakın şu kulede falan da helikopter. Veya bundan bir tane daha olması gerekiyor. Onda da olabilir. Şimdi inelim.
Şöyle bana bir ekran görüntüsü lazım. Yeni şunu da alalım, iş görür herhalde bu. Şöyle karizmatik bir duruş yapmam lazım. Evet, böyle iyi. Şöyle lazer de o. Neyse ben lazeri sonra eklerim belki. Hop. Böyle oldu mu oldu. Ha, biraz daha alçalayayım böyle. Hangisini beğenirsem artık. Arkadaşlar YouTube işine başlayacaksınız. Ekran görüntülerine önem vermelisiniz. Yani çünkü e, kapak fotoğrafına bakıyorlar mesela. Hmm, video ile alakalı bir şey olmak fazla zorunda değil ama yani şimdi videonun içeriği yemekse şimdi siz oyun yaparsanız biraz saçma olur tabi de. Ama şimdi ekran görüntüleri önemli dedim. Neyse buraları geçelim. Oyuna devam edelim biz. Motor çağırayım arkadaşlar. Boş verin helikopteri. Veya gideyim helikopterle devam mı etsem? Yok, helikopter sıkıcı, uçak çağırayım. Hileli oynamak biraz seçicilik yapıyor ya. Hangisini çağıracağımı şaşırdım. Bu nasıl beş yüz otuz elmas ya? Ben bunu yolda da görüyorum. İstesem gasp ederim. Neyse. Ha, şimdi çağıralım. Ha, yüksel. Yükseliyorum. Arkadaşlar sizi oyuna ilk başladığımız zaman neresi olduğunu göstereyim mi? Hani ilk başlatıyorlar ya bizi. Nerede başladığımızı size göstereyim. Şöyle. Aa, deniz bir güzelleşmiş ya. Yo, eskiden de böyleydi. Ama çok açık renkte ya deniz. Biraz kapalı olsaydı güzel gözükebilirdi. Zombileri keselim mi acaba? Gelin uçakla mahvedelim yukarıdan zombileri. Uçak biraz geri de geri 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 geri. Uçak biraz hasar gördü ama şöyle tamir edelim. Uç bakayım. Uçamıyor ki. Şimdi şey olsaydı ben bunu kaldırırdım da. Hani var ya bir tane alet.
Ben tekmeyi vurayım. Düzelmiyor da. Aa, son bir tekme. Şimdi patlayacak ha araç. Neyse ben sonradan çağırırsam. Ya da gelin şimdi çağıralım. E zombiler ne oldu? Hanimiş zombiler? Yokmuş zombiler. Zombiler beni görünce kaçmış. Ha, tabii e, beni görüp korkabilirler. Normal bir şey. Sonuçta onlara yapmadığım şey kalmadı. Roket atardım. Ondan sonra yakardım, dondururdum. Yani videolarımı izleyin arkadaşlar. Görürsünüz siz de. E, uçak fazla hızlı değil tabii ya. Böyle istiyorum ki böyle uçursun beni bir tane. Mesela robot uçak biraz daha hızlı helikopterle uçağa göre. İnişe geçiyoruz. Bakın arkadaşlar, göstereyim size ilk başlangıç yerini. Ben de daha yeni fark ettim. İşte burası. Gelin hatta canlandıralım. Şöyle. Bak. Hemen hemen şurada başlıyoruz. Bak. Sonra şurada bir tane adam oluyor. Onu indiriyoruz, böyle dövüyoruz. Sonra bir tane tabancamız oluyor şurada bakın. Genellikle şurada olur. Abi biz Süpermen olduğumuz için olmuyor galiba. Ee, Süpermen modundan da çıkamam. Neyse lazerle göstereyim bak. Şöyle adam olur. Silahla şurada adam olur. Böyle silah sıkarız, öldürürüz. Sonra bir tane araba olur, böyle bineriz. Sonra arabayı şurada bir tane çember olur, ona değdiririz. Ondan sonra oyun açılır. İşte. Kusursuz anlattım galiba. Şöyle bir uçağın fotosunu çekeyim. Ya da böyle tam böyle kafası gözüksün. Böyle güzel. Tamam, yeterli. Ee, belki dört tane fotoğrafı birleştirip böyle atarım YouTube'a. Ha? Tank nerede? Bismillahirrahmanirrahim. Tank yok. Tankımı aldılar. Ay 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 ay. Tankım gitti. Sen bir daha şarkı söyleme. Neyse arkadaşlar. Biz devam edelim oyunumuza. Hayır. Çok ya ben şimdi motor çağırayım. Motor iyidir, güzeldir. Bir yere çarpınca kötüdür. Elim motor. Acaba motor sürerken arkamızdaki pelenir. İşte nasıl söyleniyordu işte. Söyleyemiyorum. Pelenir. Eh, oldu galiba. Evet. Havalanacak mı bir bakalım.
Şu anda yürürken biraz sarsılıyor gibi. Motorla bir de arkada güzel bir görüntü veriyormuş. Yok ya, düşündüğüm gibi olmadı böyle. Hii, düştü. Ha, tutun. Aferin aslanım, aferin. Hop. Bak önüme önüme kırıyor bak. Gel gel sen buraya gel. Başka silah da alamıyorum ki. Ha, lazer ışını. Ben fazla Cille izledim galiba. Arkadaşlar Cille'yi bilenler varsa bir tane Cille ismi söylesin. Ben söylüyorum. Akuran, Suban. Ben bir tane söylemedim ama. Behmut, Haşimis. Başka ne kalıyor? Kapkaba. Kapkaba da çok güzel bir Cille'dir. Küçüklüğümün çizgi filmi. Ee, bir ara izliyordum da. Şimdi izlemiyorum ama. Neyse. Ön kaldıralım gelin. G T A'da ön kaldırınca arkamı sürtürüyor. Mesela nasıl diyeyim, durun göstereceğim size. Böyle kıvılcım oluşuyor. Ha, bak bunun gibi daha demin kıvılcım oldu. Ben de şu canı fullleyeyim. Biraz fazla bastım ama neyse. Fullensin can. Full can ve kalkan iyidir. Polis geliyor. G T A'da e, yüzümüze vurarak motordan indiriyorlar. Böyle kollarıyla yüzümüze geçiriyorlar. Biz zaten o hızla yere yapışıyoruz. Bir dakika. Hayır hayır hayır. Hapse girme. Ya of, Taha aranacak zaman mıydı ya? Arkadaşlar Taha hani var ya, bir kere köpek balığı videosu çekmiştik. O. Videom bitsin ararım onu. Neyse. Benim telefon çok iyi ya. E, numara gözükmüyor öyle birisi aradığı zaman. Neyse şimdi açılsın bir bakalım. Parasını verip çıkarım. Ama kaçamazsam tabii. Bam. Bam. İnşallah video şeyine gelmez. Basamam yoksa. Upgrade. Excellent. Hayır gitti. Oba. Oba. Hoba. Ben oyunu çözdüm ya. Great. Ee, zaman yetmedi. Neyse parasını verip çıkarız. Kolay yani. Polis amca. Hmm, yeni bir ben motordan e, zevkimi alamadım. Bir tane motor çağırayım. Zevkimi alamadım ne ya?
Hevesimi alamadım. Ya bu motor güzeldi. Ya güzel güzel gel hadi. O kadar sürdüm onu. Şimdi güzel deme, değil demek ayıp olur. Gel bakayım sürelim sen. Yani çok hızlı bir motordur kendisi. Çok da severek kullanırım. Hatta diğerinden de daha güzel bence. Bak nasıl övüyorum ama motorumu. Ama güzel ön kaldırılmıyor. Oo, uçtum. Ee, çok fazla ön kaldıramıyoruz. Neyse. Keşke drift butonu da olsa. E, G T A'dan alışmışım. Çok güzel drift atılıyor. Onda hiç. Ha, bir tane şu araba vardı. Hani benim en sevdiğim araba. Onda çok güzel drift atıyor. Ben bu motordan sıkıldım. Çarptığım yerde düşüyorum. Canavar kamyonu çağırayım, gelin. Aa, şarjım yirmi. Şarjda oynama zamanı daha gelmedi. Benim şarjım çabuk bitiyor ya. Neyse gelin. Ee, şimdi canavar kamyon süreyim. üç bin beş yüz dolar mıydı? Ay dolar diyorum. Elmastı. Bilmiyorum. Bir de elmasla ha. Kristal gibi bir şey. Para da değil. Bunu da sürmek zevkli bence. Superman araç kullanmayı bilmiyor ya. Benim hatam değil yani bak. Bak mesela hepsi Superman yüzünden. Ben çarpmazdım yani. Bak polisi eziyor Superman. Ben önceden böyle mi kullanıyordum aracı? Bak Superman ezdi herifleri. Sonra geliyorlar Superman'i tutukluyorlar. Ben bunu ezerim. Ezemem de. Gel bakalım, lazer mi daha güçlü? Şey mi? Taramalı silahlı robotun. Eh? İnanmıyorum. Olamaz. Çünkü daha lazer yapamamıştım. Ben bu robottan intikamımı alırım. Neredesin? Robotu getirin lan bana. Yoksa yakarım buraları. Ne? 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 Lan sen o tabancayla bana ne yapabilirsin ki? Uçuyorum. Özel güçlerim var. Enerjim de bitiyor. Dans ederek gidiyor lan. Burada kıyamet koparıyorum. Yok kıyamet koparmıyorum da belki günah olabilir.
Biliyorum. Neyse ben o robotu bir bulayım. O zaman başlatırım. Ya da gelin bir tane. Ha arkadaşlar sonunda buldum bakın. O, kaç dakikadır arıyorum bilmiyorum. Şimdi yalan olmasın. Ama bayağıdır arıyorum ya şunu. Hayır öleceğim. Can. Ya çıkar çıkmaz öleceğimi biliyorum. Ama bir ihtimal. Ya. Önceden böyle değildi ya. Önceden böyle değildi. Sildim, indirdim. Hemencik canım gidiyor. Böyle sağlığım falan azalıyor. Of. Şimdi var ya bir daha arayamam. Çok uzun sürüyor zaten araması. İn lan araçtan. Motordan pardon. Bak ya of. G T A'da alışmışım adamın yüzüne indirerek çıkarmayı. Onda öyle bir şey olmayınca. Ya çabuk ölüyorum ya. Bana ne hile var arkadaş. Motor da yavaş ha. Of. O yeşildi zaten o zannet. Gelin bari soygun yapalım. Of zaman kaybı. Arkadaşlar bari videoya like atın ya, bak o kadar kaçtı. Ee, heh, tamam A T M haç. <gasps> Süpermen'den çık dedi. Lanet olsun ahbap. on saniye neyse. E, çıkmadım ki ben bilerekten. Arkadaşlar videoya like, kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun bak. E, çıkmadım daha çıkmadım daha çıkmadım. <laughs> Videoya like atın. Allah'a emanet olun.